Bu kısımda dinamik sorularını çözerken genel olarak izleyeceğimiz yöntemlerden biraz bahsetmeye çalışacağız. Bunu her türlü soruya uyarlayabiliriz. Yöntemleri anlattıktan sonra zaten çeşitli sorular üzerinde bu yöntemi nasıl kullandığımızı da göstermeye çalışacağız. Evet, dediğimiz gibi F net'i belirleyeceğiz dedik ama F net'i belirlerken göstermemiz gereken bir takım kuvvetler var. Bu kuvvetleri eğer düzgün bir şekilde sırasıyla karıştırmadan gösterebilirseniz o zaman <laughs> çözemeyeceğiniz soru yoktur. Şimdi biraz sonra örnek çözerken de bunu ifade edeceğiz. Bunlardan ilki, göstermemiz gereken ilk kuvvet ağırlık kuvvetidir biliyorsunuz. Ağırlık kuvvetini genelde P ya da G ile ifade ediyoruz ki bu da kütlenin yerçekimi ivmesiyle çarpımıyla elde edilen bir değer. Yön olarak da ki bunlar kuvvet yani vektör, daima aşağı doğru alacağınızı söylemekte fayda var. İkinci kuvvetimiz tepki kuvveti. Bunu da şekiller üzerinde göstermiştik. Genelde N ile ifade ediyoruz. Ve cümle olarak da zemine dik, dışa doğru olan bir kuvvet olduğunu söyledik. Bunu da kuvvet olarak gösterme zorunluluğumuz var. Üçüncü kuvvet ip gerilme. T ile ifade ediyoruz. Çekici bir kuvvet. Cisme nereden bağlıysa o tarafa doğru çekeceksiniz ve kuvvet yönünü de o şekilde belirleyeceksiniz. Dördüncü kuvvetimiz sürtünme kuvveti. Ben buna genelde zürtünme diyorum. Biliyorsunuz derslerden de hatırlayın. O yüzden zürtünme demeye devam edeceğim. Ama bunun size artık sürtünme olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Sürtünmemiz bizim F S formül olarak da kene malumunuz. Yön olarak da cismin hareket etme eğilimine ters yönde diyoruz. Bu cümleyi buraya yazmayayım. Anlamadıysanız bir daha dinlersiniz. Cismin hareket etme eğilimine ters bir kuvvet. Ve son kuvvetimiz de dış kuvvet olarak belirttiğimiz ve F ile ifade edilen, genelde sorularda da zaten verilen, yönüyle beraber verilen kuvvet. Şimdi daha fazla kuvvetimiz var muhakkak ama lise bir dinamiğinde sorular içerisinde ya da on birinci sınıf dinamiğinde sorular içerisinde size lazım olan kuvvetler bu kuvvetler. Bu kuvvetleri sırasıyla düzgün bir şekilde her cisme uygulayabilirseniz, yönleriyle beraber gösterebilirseniz soru çözememe gibi bir şansınız yok. Şimdi bu şekilde F netimizi belirledikten sonra az önce gösterdiğimiz kuvvetler içerisinde bazıları hareket ettirici kuvvetler, bazıları engelleyici kuvvetler olacak. Siz bunları cismin hareket yönüne göre her cisim için teker teker veya sistem için belirleyebilir ve buradan da F netinizi bulursunuz. Daha sonra dinamiğin temel yasasındaki M çarpı A ifadesiyle de sorulara dalar gidersiniz. Konuyu aşağı yukarı anlatmaya çalıştık. Bu solda görmüş olduğunuz sorular tamamıyla E B A testleri.
E B A testleri üzerinden geliyor. elli soru hazırlanmış şekilde. Orta seviye, zor seviye sorular var. Kolay seviye sorular var. Biz bunların bazılarını burada çözmeye çalışacağız. Solda soru, sağda da kuvvetleri göstermeye çalışarak kendimiz bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi ilk etapta yorum sorusu olsa dahi kesinlikle kuvvet göstererek soruyu çözmeye çalışın diyoruz biz. Bu da ders anlatım videosunda izlediğiniz gibi ilk etapta ağırlık kuvvetini göstererek başlayacağız. Şekil birde aşağı doğru bir M G'miz var. Daha sonra tepki kuvveti olarak sola doğru bir tepki kuvvetimiz var. Cismin hareketinin aşağı doğru olduğunu şekilde görüyorsunuz. O zaman yukarıya doğru hareket eğilimine ters yönde bir sürtünme kuvvetimiz var ki formül olarak K çarpı N ifadesini vereceğiz. Ve dış kuvvet olarak da sağa doğru bastırılmış bir F kuvvetimiz var. Bu şekil bire etkiyen kuvvetler. Şimdi bu A ivmesiyle hareket ediyor iseniz, aşağı doğru bir A ivmesiyle hareket ediyorsanız şu şekilde, o zaman hareket ettirici kuvvetimiz M G, engelleyici kuvvetimiz sürtünme olacaktır. Yani M G eksi F S eşittir M çarpı A ivmesine sahip olacak. Buradan F S'yi bulma durumumuz söz konusu. K bir birinci şekil olduğu için çarpı N diyeceğiz ki N burada gördüğünüz üzere F'e eşit. O zaman K bir çarpı F M G eksi K bir çarpı F eşittir M çarpı A ifadesine ulaşıyoruz. Bu bizim şekil birde elde edeceğimiz durum. Aynı olayı şimdi şekil iki için ele alırsak yine aşağı doğru bir M G'miz var. Yine dışa doğru bir tepki kuvvetimiz var. Yukarıya doğru bir tekrar sürtünme kuvvetimiz var ki bu K iki çarpı N olacaktır. Ve dış kuvvet olarak da iki F'imiz var. Yine A ivmesiyle hareket ettiğini belirttiğine göre hareket ettiricimiz M G, engelleyicimiz F S olacak. Yani F net eşittir M A'dan M G eksi F S eşittir M çarpı A ifadesini kullanacağız. Tekrar aynı A ile hareket ettiği için. Burada sadece F S yerine artık bu sefer K iki çarpı iki F ifadesini veriyoruz. Eksi M G eşittir M çarpı A denklemine ulaşıyoruz. Şimdi tüm yapmamız gereken şey bu iki denklemi kendi arasında kurcalamak. Bu kurcalamayı yaparken de şurada gördüğünüz gibi M A'lar eşit olduğu için sol tarafları birbirlerine eşitleyebilirim. Eşitlememi yaparsam M G eksi K bir çarpı F eşittir M G eksi K iki çarpı iki F haline geliyor. Buradan göreceğiniz üzere M G'ler gider. Eksilerde de sıkıntı yok zaten. E, F'ler de, e, M G'ler gittikten sonra F'ler de gider birbirine. Bu da demektir ki K bir eşittir iki K iki, yani K bir bölü K iki oranınız iki olarak çıkacaktır. Buradan direkt ikinci yargının doğru olduğunu söyleriz. Şimdi her iki şekilde de cisme etki eden net kuvvetler eşittir diyor. Şimdi F net kuvvetler için biz net M A ifadesini kullanmıştık. F net eşittir M çarpı A ifadesiydi bu. Ve burada da M A, burada da M A. Yani bu ifadeler bizim için F net'i verir. Şurası da F net'i verir. Ee, bu yüzden M A'lar eşit olduğundan kaynaklı her iki şekilde de cisme etki eden net kuvvetlerin eşit olduğunu da kesinlikle söyleriz. Birinci yargımız da doğru. Duvarların cisme uyguladıkları tepki kuvvetleri eşit büyüklüktedir demiş. Şimdi duvarların cisme uyguladıkları tepki kuvvetleri buradaki N ve buradaki N. Bu tepki kuvveti birinde F eşit, birinde iki F eşit. Yani tepki kuvvetleri eşit büyüklükte değil. Üçüncü yargımız yanlış. Bu da bize cevabın Denizli olduğunu gösteriyor. Biz dinamikle ilgili soruları çözerken dedik ki cisme etken kuvvetleri gösterme zorunluluğumuz var. Burada da ilk etapta yapmamız gereken şey bu kuvvetleri göstermek. Şimdi aşağı doğru bir M G'miz var, ağırlık kuvvetimiz var. Yukarıya doğru bir tepki kuvvetimiz var. Dış kuvvet olarak da sağa doğru bir F bir kuvvetimiz var. Ve yine aşağı doğru basan bir F iki kuvvetimiz var. Yüzeyin sürtünmeli olduğunu söylediği için de sol tarafa doğru bir sürtünme kuvvetimiz var. Şimdi soruyu okuduğunuz zaman soruda diyor ki buradaki cismin hızını arttırabilmek için bizim formülümüz malum biliyorsunuz F net eşittir M A'ydı. Şimdi hızı arttırmak demek ivme değerinin artması demek. İvme değerini arttırabilmeniz içinse net kuvvetin değerini arttırmanız gerekiyor. E şimdi net kuvveti biz nasıl belirliyorduk? Hareket ettirici eksi engelleyiciler olarak söylemiştik. Buradaki hareket ettirici kuvvetimiz F bir kuvvetimiz. Engelleyici kuvvetimiz de F S kuvvetimiz. O zaman M çarpı A ifadesinde yazarsak, şimdi bizim yapmamız gereken şey buradaki net kuvvet kavramını arttırmak. Eğer net kuvvet kavramını arttırabiliyor isek ivmeyi arttırırız. İvmeyi arttırıyorsak da doğal olarak hızı arttırırız. Şimdi bununla ilgili olarak da F S'yi de açmamız gerekiyor. F S'nin formülü K neydi biliyorsunuz. N dediğimiz şey şuradaki kuvvetler olacak. Yani N M G artı F iki değerine sahip.
Şu şekilde yazarsak eğer bunu da F bir eşittir M çarpı A olacak. Şimdi bu ana denklemimizi çıkarttıktan sonra yargılara bakıp bu yargılardan hangisi bizim net kuvvetimizi arttırır ve doğal olarak ivmeyi arttırır. Bu da hızın artmasına sebep olur. Bunu araştıracağız. Birinci yargıyı okuduğunuz takdirde F iki kuvvetini azaltma diyor. Şimdi bu değeri azaltırsanız doğal olarak buradaki toplam değer azalacak. Buradaki toplam değer azaldığı için de F bir değerinden daha küçük bir değeri çıkartacağınız için F net'in değerini arttırmış olacaksınız. F net'in değeri artarsa da ivme artacak. Yani bu yargı bizim için sağlanır. İkinci yargı F bir kuvvetini arttırma diyor. E, tam tersini düşünün. F bir kuvvetinin değerini arttırırsanız daha büyük bir değerden bir şeyi çıkartmış olacaksınız. Bu da F net'in değerini yine arttıracaktır. Şurada yazmadık ama şimdi yazma gereğini duyuyorum ben. Bizim sürtünme katsayımız var. Yani K'mız var. Şimdi bu K değeri eğer azaltılırsa yine şuradaki toplam değer azaltılacağı için çıkartılan daha küçük bir değer olacağı için F net'in değerini yine arttırmış oluyorsunuz. F net'in değerini arttırmanız da sizin ivmenizin değerini yani hızınızın değerini arttırmış olacaktır. Böylelikle üç yargıda kullanılabilir. Cevabımız Edirne olacak. Cismin yukarıya çıkarkenki durumu. İkinci şekil cismin aşağı inerkenki durumu. Önce yukarıya çıkarkenki durumunu ele alıp bir kuvvetleri göstermeye çalışalım. Sürtünmeli bir eğik düzlemden bahsettiği için ağırlığın iki tane bileşeni var biliyorsunuz. Bu şekilde çizdiğimizde bu bileşen sin alfa, bu bileşen de kos alfa olacak. Bununla ilgili bilgiler sizde var. Burası tepki kuvveti. Bir de en önemlisi bu cisim yukarı çıktığına göre hareket yönünün tersine doğru bir aşağıya doğru bizim için bir sürtünme kuvvetimiz olacaktır. Şimdi bu soru için F net M A'yı uygularsak eğer soru içerisinde onluk bir ivme ile hareket ettiğimizi de söylüyor. Yani onluk bir ivme ile yavaşladığımızı söylüyor. Net kuvvet için hareket ettirici eksi engelleyici demiştik. Bu kuvvetlerin içerisinde hareket ettirici herhangi bir kuvvetimiz yok. Hız vektörü bir kuvvet değil. O yüzden hareket ettirici kuvvetimiz yok. Sıfır. Engelleyici kuvvet olarak da cismin hareket yönüne ters yönde olan kuvvetler yani F S ile M G sin alfa olacaktır. F S'nin toplamıyla M G sin alfa olacak. Bu şekilde yazdıktan sonra da eşittir M çarpı A yani on değerini girmemiz gerekiyor. Şimdi F S'yi açabiliriz. Yalnız onu yazarken de bu bir yavaşlatıcı hareket olduğu için yavaşlama ivmesine eksi değer alma durumumuz var. O yüzden eksi on yazdık. Buradaki eksiler de birbirini bu şekilde götürecekler. Şimdi F S'yi açacağım. F S için K çarpı N demem gerekiyor. K çarpı N olarak da şu gördüğünüz kuvvetleri eşit olduğu için yani M G cos alfa alacağım. Cos alfa kosinüs elli üç değeri. Sorunun sonunda görüyorsunuz. Cos elli üç değeri sıfır nokta altıya eşit.
sıfır altı artı M çarpı G çarpı sin elli üç, bu da sıfır sekiz eşittir on M değerine ulaşacağım. Şimdi burada eşitin her tarafında her birimde M olduğu için bunlar götürecek birbirini. G yerine de on yazmam durumunda. Burası altı K artı sekiz eşittir on çıkacak. Buradan K'nın değeri bir bölü üç olarak bulunacaktır. Şimdi ilk şekilde sürtünme katsayısının değerini bulduk. Bunu aynen ikinci şekle uyarlayacağız. Yine kuvvet gösteriyorum. Burada M G cos elli üç var. Aşağı doğru M G sin elli üç var. Yukarıya doğru tepkim var. Bu sefer hareket yönü aşağı doğru olduğu için sürtünme kuvvetimizin yönü de yukarıya doğru olacak. Bu sisteme baktığımızda bizim göreceğimiz şey şu. Artık burada hareket ettirici kuvvetiniz aşağı yönde hareket ettiği için M G sin alfa olacaktır. Direkt değerlerini yazarak vereceğim. Sin elli üçün değeri sıfır sekizdi. G'yi de on olarak alırsak eğer aşağı doğru sekiz M'lik bir hareket ettiricimiz var. Eksi engelleyicimiz F S yani kene açarak yazalım. M G cos elli üçün değeri de sıfır altı eşittir M çarpı A ifadesine sahip olacağız. Buraya baktığımız takdirde K'nın değerini bir bölü üç bulmuştuk. G yerine on yazdığımız takdirde altı M eşittir M çarpı A'ya ulaşıyoruz. Burada yine M'ler gideceği için geriye kalan altı bölü üçten iki, sekiz eksi ikiden altı eşittir A çıkacaktır. Yani altı metre bölü saniye kare sorumuzun cevabı olacaktır. Ceyhan. Yapacağımız ilk şey kuvvet göstermek. Kuvvetleri gösterirsem eğer şurada aşağı doğru bir üç M G'miz var. Burada yine bir iki M G'miz var. Ve burada M G cos otuz yedimiz var. Burada da M G sin otuz yedimiz var. Ve bir tepki kuvvetimiz var. Bu aralarda ip gerilmeler var ama ip gerilmeler iç kuvvetler olduğu için bizi çok ilgilendirmiyor. Bir de soruda sürtünmesiz dediğinden kaynaklı N'yi göstermeniz ve doğal olarak bunun karşıt kuvvetini göstermenize çok gerek yok. Şimdi olayın bütününe bakalım. Yani şu kısma bakalım. Bu kısma baktığımızda şuradaki sabit makaradan kaynaklı bu sistem ya saat yönünün tersinde ya da saat yönünde hareket etme eğilimi gösterecek. Bunun hangi yönde hareket edebildiğini görebilmemiz için de üç M G'ye baktığımızda bu üç M G saat yönünün tersinde bir hareket sergiliyor bize. Yani bu yönde bir dönme eylemi var. iki M G ve M G sin otuz yedide saat yönünde çevirmeye çalışan bir sistem var. Şimdi M G sin otuz yedi, sin otuz yedi değerini yazarak bakarsak burası sıfır altı M G yapacaktır. Yani saat yönünde çevirmeye çalışan iki M G var, sıfır nokta altı M G var. Saat yönünün tersinde çevirmeye çalışan üç M G var. Saat yönünün tersindeki kuvvetler daha büyük olduğu için doğal olarak bu saat yönünün tersinde bir hareket sergileyecek. Yani bu cisim öncelikli olarak yukarıya doğru çıkacak. Bunu belirledik. Yani bir yönünde hareket edeceğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim hangi ivmeyle hareket edeceğine. Şıklara dikkat ederseniz ivme değerini G cinsinden istiyor. G cinsinden istediği için de G'nin değerini on olarak yerine yazmayacağız. Yazarsak işlemlerimizi karıştırabiliriz. Bu yüzden G olarak kalmaya devam edecek. F net M A'ya girelim. Bu durumda sistem olarak düşünüyoruz. Dikkat edin, sistem olarak düşünüyorsak da buradaki M yerine toplam kütleyi alma zorunluluğum var. Şimdi F net'e baktığımızda üç M G hareket ettirici. Eksi engelleyici olarak da iki M G ve sıfır nokta altı M G var. Yani iki nokta altı M G'miz var. Eşittir toplam kütle olarak da üç M, beş M ve altı M yazmam lazım. altı M çarpı A dersek burası sıfır nokta dört M'ler gidiyor tabii ki bu arada. Şunları da götürelim. M'ler gittikten sonra sıfır nokta dört G eşittir altı A kalacaktır. Buradan A'yı çektiğiniz takdirde sıfır nokta dört G bölü altı olacak. Bunu biraz daha düzenlersek sıfır nokta dördü dört bölü on olarak yazacağım. dört bölü on çarpı G bölü altı olacaktır. Buradan da gerekli işlemleri yaparsanız eğer G bölü on beş değerini bulmuş olursunuz. Yani bir yönünde G bölü on beş ifadesi çıkacak bizim için. Bu da cevabın Adana olduğunu söylüyor bize. Şekli çizdim ben önceden. Yapacağımız ilk şey yine bizim kuvvet göstermemiz olacak. Sürtünmeli bir yüzeyden bahsediyoruz. Şimdi burada bir on M'imiz var bizim. Şu noktada ve şu şekilde iki tane ağırlık kuvvetimizin bileşeni var. Buradaki bileşenimiz M G sin otuz yedi olacak. Şu açımızın değeri otuz yedi. Sin otuz yedi değerleri soru sonunda size verilmiş. sıfır nokta altı olarak aldığımız takdirde M yerine iki, G yerine on ve açı yerine de sıfır nokta altı yazmanız durumunda buradaki kuvvetimizin on iki. Burası da M G cos alfa'dan kaynaklı on altı olacak. Şu ifademiz tepki kuvvetimiz. Hareket gördüğünüz gibi saat yönünde. Saat yönünde hareket olduğu için de saat yönünün tersine doğru, yani bu tarafa doğru da bir sürtünme kuvvetimiz var. Zemin sürtünmeli. Sürtünme katsayımız da sıfır nokta beş olarak vermiş. Şimdi artık sistemin bütününe bakarak tekrar L'nin kütlesini istediği için bunu F net M A'dan bulmaya çalışacağız. Şimdi bütüne bakıyoruz. Bütüne baktığımızda hareket ettirici kuvvetimiz on M.
F N T M A yapacağız yine. Bunları sürekli olarak yazmak istemiyorum ama toplam kütle alacağız sisteminin bütününe baktığımız için. Şimdi on M hareket ettirici. Eksi engelleyicilerimiz on iki ve sürtünme. Eşittir toplam kütlemiz iki artı M çarpı ivme değerimiz de iki olarak verilmiş. Şimdi burada F S'yi açabiliyoruz. K N olarak açtığımız takdirde düzenleyelim. on M eksi on iki artı K yerine sıfır virgül beş yani bir bölü iki. N yerine şurada gördüğünüz üzere şu ifade alınıyor. Yani on altı eşittir. Bunu da içeriye dağıtarak yazayım. dört artı iki M olarak yazdık. Artık M kütlesini buradan bulmamız içten değil. on M eksi sekiz yirmi yapıyor burası. Eşittir dört artı iki M. Bundan sonrası matematiksel işlemimiz. yirmiyi bu tarafa alalım. iki m'i bu tarafa alalım. Eksi olarak geçtiği için burada sekiz M eşittir yirmi dört kalır. Ve buradan M değerini üç kilogram olarak buluruz.